Merhaba arkadaşlar, Hobi Zamanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu videoda size inek yapımını göstereceğim. Alize Puffy Fine öreceğiz. İlmekleri küçük olan 1,5 yumak beyaz renge ihtiyacımız var. Bir yumak da pembeye, pembeden bir yumaktan daha az gidecek. Yani yarım yumağınız varsa da yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi nereden başlıyoruz? Önce toynaklardan, yani ayaklardan başlayacağım. Bu şekilde daha önceden iki tanesini örüp birleştirdim. Bunu hemen bir kenara alıyorum. Sizinle beraber bir tane örüyoruz. Pembe renk iple başlıyorum. Sihirli halka yapacağım. Hemen şu şekilde ilmeğimi açtım ki rahatlıkla sihirli halka yapabileyim. Evet, ipi böyle doluyorum. Halkanın içerisinden bir tane ilmek geçirip yumaktan gelen ilmeği de içerisinden geçirip kilitliyorum. Bu benim ilk ilmeğim. Şimdi bir tane daha halkanın içerisinden geçiriyorum. 2. Üçüncüyü halkanın içerisine geçirmeden direktmen zincir çekiyorum. 3. Dördüncüsünü halkanın içerisinden geçiriyorum. Beşinciyi halkanın içerisine geçirmeden yumaktan gelen ilmeği içerisinden, altıncıyı halkanın içerisinden geçiriyorum. Evet, 6 tane sık iğnem oldu halkanın içerisinde. İpimi çekip halkamı kapatıyorum. Evet, bu şekilde halkamı kapattım. Şuradan şunu düzelteceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi 6 tane ilmek aram var. Burada 6 defa artırma yapacağım. Her aradan 2 ilmek geçiriyorum. Evet. İlkini alttan, ikincisini ilmeğin arasından geçiriyorum ki boşluklar olmasın. Bir, ikinci artırmam, üçüncü artırmam, dördüncü artırmam, beşinci artırmam ve sonuncu altıncı artırmamı da yaptım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hemen başlangıç ilmeğimizden ilmekleri birbirinin içerisinden geçirerekten kapatma işlemi yapıyorum. İlmek sayımız 12.
Evet, bu şekilde ilmek sayımız 12. Evet, bu sıra bir tek bir artırma yapıyorum. Tek artırma, yani iki tane ilmek geçiriyorum. İlkini alttan, ikincisini her zamanki gibi aradan. Bir tek bir artırma. Tek artırma. Tek artırma. Tek artırma. Evet. Tek. Son ilmeğimiz her zaman için artırmaya denk geliyor. Eğer teke denk gelirse demek ki bir yerde bir hata yaptınız. Şimdi ne yapıyorum? Kapatma işlemi yapıyorum. İlmek sayımız 18 arkadaşlar. Evet, ilmek sayımız 18. Hızlı bir şekilde ilmeklerimi kapatıyorum. Evet, son iki ilmek. İlmekleri kapattıktan sonra şöyle bir çekiştiriyorum. Şimdi ilmek sayımız 18. Bu sıra her aradan sadece bir ilmek geçirip kapatma işlemi yapacağız. Toplamda ilmek sayımız 18. Evet, bu şekilde her aradan sadece bir tane ilmek geçirelim. Daha sonra kapatma işlemi yapalım. Evet arkadaşlar, ilmeklerimizi geçirdik, kapattık. Bu sıra ne yapacağız? Arka lobtan, alttan değil, arka lobtan önlere karışmadan ilmek çıkartıyorum. Her aradan sadece bir ilmek. Evet, bu şekilde her aradan sadece bir ilmek çıkartıp daha sonra kapatma işlemi yapıyoruz. Dediğim gibi arkadan tığımı tam ortasından geçirip ilmeğimi takıp arasından çıkartıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar aradan ilmek çıkartıp kapatma işlemi yapıyoruz. Evet, ilmeklerimi kapattım. Bu sıra arkadaşlar normal alttan bir ilmek, her aradan bir ilmek çıkartıyorum.
Evet, bu şekilde normal bir şekilde alttan tığımı geçirdim, ilmeği yukarıya doğru çekiyorum. Evet, bu şekilde ilmekleri çıkartıp kapatıyoruz. Evet, ilmeklerimi kapattım. Renk değiştireceğiz. Beyaz renkle devam edeceğim. Bir ilmek açıyorum. Hemen ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Buradan bir ilmek açıp ipimi kesiyorum pembe olana. Evet. Şimdi beyazı ne yapıyorum? Beyazı değil, pembe olanla biraz hafif çektiğim zaman arkadaşlar ilmek otomatikman kapanıyor. Şimdi beyaz renkle devam edeceğiz. Normal bir şekilde her arada sadece bir ilmek çıkartıp kapatma işlemi yapacağım. Bunu toplamda 5 sıra yapıyoruz. İlk sırayı beraber yapalım. İlmek sayımız 18. Her aradan sadece bir ilmek. Her aradan bir ilmek. Evet arkadaşlar, ilk sırayı beraber yapıyoruz. Bu şekilde dönüp kapatma işlemi yapıyorum. Bu bizim ilk sıramız. Evet, bu şekilde 4 sırada aynı şekilde örüyorsunuz. İlmek çıkartıp ilmek kapatıyorsunuz. Bir sırayı normalde toplamda 5 sıraydı. Bir sırayı beraber ördük. 4 sırada aynı şekilde ilmek çıkartıp kapatma işlemi yapıyorsunuz. Toplamda 4 sıra. Evet arkadaşlar, toynağı bitirdik. Şimdi ne yapacağız? İkili olaraktan 4 ilmekten birleştireceksiniz. Ben bunu daha önceden hazırladım. Evet, ilkini de örmüştüm. Hemen şuradan 4 ilmek açıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmekle birleştiriyorum. Karşılıklı gelecek şekilde.
İlmekleri geçiriyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmekle birleştiriyorum. Hemen, yani normalde sırayı tamamlamıştım. 4 ilmek geri açtım birleştireceğim için. Örmeye bu şekilde ipimi kesmeden devam edeceğim. Şimdi ne yaptık? 4 ilmekle birleştirdik. Diğerini de 4 ilmekle birleştirmiştim. Şimdi bunları bu şekilde örmeye devam edeceğim birleştirerekten. Hemen şöyle ipimi biraz açıyorum. 9 tek yapıyorum. Zaten ilmekleri çıkartıyoruz. Sayarak yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, 9 tek yaptım. Hemen burada beraber öreceğim. Karşılıklı 9 tek ilmek, 9 tane sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu şekilde biraz, bir saniye. Pardon arkadaşlar, 9 tek yaptık da önce şu aralardan 4 ilmekle 4'er ilmekle tekrar birleştirelim. 1, 2, 3, 4. 9, 10 yapıyoruz. Özür diliyorum sizden. 10 yapıyorum. Buradan da 1, 2, 3, 4 sayıyorum. 4 ilmekle birleştireceğim. Evet, 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde 4 ilmekle birleştirdim. Şimdi yine karşılıklı 4 ilmekle de burayı birleştiriyorum. 1, pardon. Karşılıklı geçiriyorum. 2, 3 ve 4. Evet, şimdi ne yapıyorum? Hemen bu taraftan gelip ilmekleri kapatıyorum. 4'er ilmekle diğer toynakları da birleştirmiş oldum. Evet, bu şekilde kapatma işlemi yapıyorum.
Bu şekilde arada da boşluk kalmamış oldu. Evet. Şimdi burayı başlangıç ilmeği yapabiliriz. Şurası başlangıç olsun. Bir tane işaretçi takacağım. Şimdi şuraya bir takalım. Pardon. Şimdi her aradan sadece bir tane ilmek çıkartıp dairesel bir şekilde öreceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam edelim. Her aradan sadece bir ilmek. Her aradan bir tane ilmek geçirdim. Şimdi kapatma işlemi yapıyorum. Toplamda 40 ilmek. Sayı veriyorum. 40 ilmek arkadaşlar. Evet, bu şekilde kapatma işlemini yapalım. Evet arkadaşlar, ilmek sayımız 40. Şurada hemen bir artırma yapıyorum. Daha sonra tam karşısında da bir artırma yapacağım. Onun dışında her aradan birer ilmek çıkartıyorum. Sayarak yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, bu 20. de tam ortada bir artırma yapıyorum. Onun dışında aynı şekilde sıra sonuna kadar tek çıkartıp kapatma işlemi yapıyoruz.